Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz Karton Adam'a. Bugün sizle beraber Minecraft Pocket Edition Ender İncisi ile beraberiz. Evet, Ender İncisi ile beraberiz. Can var arkadaşlar. <laughs> İpuçları ile beraberiz arkadaşlar. Can var yanımda bugün.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Can Play kanalından Can.
Evet, biz bunu Can Minecraft P Türkçe kanalında sen göstermiştin. Feature Unlocker. Bu e, şey mod değil aslında o.
Aynen, açımını
Sadece neydi? Kilitli.
kilidini açıyor. Yani olan oyunun içindeki itemlerin kilidini açıyor arkadaşlar.
Evet, kilitli itemları açıyor. Sen göster bir yandan arkadaşlar.
Aynen.
Zaten cihaz sende.
Şimdi gösterelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, şurada yani şey blokları var gördüğünüz gibi.
Evet, Ender İncisiyle ne yapabilirsiniz? Can teker teker zaten gösteriyor.
Şimdi gördüğünüz gibi onunla arasından geçtik.
Bilmeyen arkadaşlar için tabii ki de.
Yani böyle yani yoktur.
E zaten bunları bilmeyen yoktur herhalde. Minecraft bilen biri biliyordur ama bilmeyen arkadaşlar bunu nasıl kullanabilir? Aynı zamanda sen gösteriyorsun zaten Can.
Aynen. Şimdi cam, camın altından nasıl geçeceğiz onu bakalım. Gördüğünüz gibi geçtik. E, demir kapıya geldik arkadaşlar. Camdan geçtik. Şimdi demir kapıya geldik ve demir kapıdan rahat şekilde geçiyoruz. Ve e, şimdi böyle olan yerlerde serverlarda oluyor biliyorsun.
Evet.
Serverlarda gizli kapılar oluyor ve orada chestler oluyor arkadaşlar.
Serverlarda nerede? Minecraft Pocket Edition'ın serverlarda bulamayız böyle bir şey.
Ha, şimdi gördüğünüz gibi slab'ın üzerinden nasıl çıkılıyor arkadaşlar. Mesela böyle koyuluyor ve direkt olarak çıktık.
Evet, aynı zamanda redstone, yani düğme olmadan direkt demir kapının arkasından geçebiliyoruz.
Aynen.
O da güzel.
Şimdi bunun altından, yani altına inme nasıl onu da gösterelim. Tekrar geri nasıl çıkacağız ona da bakalım. Gördüğünüz gibi ha ineceğiz.
İneceğiz.
Ee, burası biraz sıkıntı yapıyor bana. Ben bunu pek beceremiyorum ama şöyle göstereyim yavaş yavaş. Şimdi gördüğünüz gibi e, şimdi aşağı inecek.
Neyi görüyoruz ya?
Dur bekle. Ben bunda biraz sıkıntı yaşıyorum. Yani tam olarak yapamıyorum.
Nasıl?
Şimdi aşağıya indiği an bak indi, şimdi merdivenden aşağı inecek. Gördüğün gibi tekrar merdivenden aşağı indi.
Aynen. Yani ışınlanmaya yaradı zaten biliyoruz, yani biliyoruz da hani nasıl kullanacağız falan diyen soran arkadaşlar var. Abi var da işte ne bokuma yarıyor diyen, açıkça söyleyeyim arkadaşlar oldu. Hani bu şekilde bunu kullanabilirsiniz zaten.
Aynen. Şimdi gizli sandıklara gelelim. Gizli sandığa nasıl gireceğiz? Gördüğünüz gibi bunun altından geçiyoruz.
Evet.
Yani böyle. Sanki dümdüz yol varmış gibi.
Ama şimdi şöyle söyleyeceğim sana.
Chest'i de açalım. Bakalım chest'in içinde bunlar varmış.
Hayır şimdi e, zaten yalnız bunu Survival'da zaten bulamayacaksınız. Yani Survival modda bu yok arkadaşlar.
Yani.
E, na, nasıl oluyor? Creative moda geliyor. Yani neyle geliyor? Oyunun, evet, Feature Unlocker.
Feature Unlocker'la. Şimdi de mesela e, böyle büyü masalarının altında şey oluyor. Gizli sandıklar oluyor. Onun da altına girmeyi gösterelim şöyle. Gördüğünüz gibi gizli sandığı açtık. Tekrar buradan yukarı çıkıyoruz arkadaşlar.
Yani şöyle bir olay var bir de. Hani biz bunları tanıtıyoruz ama mesela sizin bildiğinizi düşünerek tanıtıyoruz ama e, bilmeyen arkadaşları da olunca böyle işte nasıl kullanacağız abi gibisine soranlar oluyor.
Aynen. Şimdi buna bakalım. Burada e, alttaki madenleri nasıl bakabiliriz? Gördüğünüz gibi iki tane glowstone atıp böyle yapıyoruz.
Ha, bu şey X-ray. Bunu T N T ile de yapıyorduk zamanında.
Aha, evet. T N T ile de yapıyoruz.
Şimdi evet, evet aynen.
Minecart'la.
Burada da yapabiliyoruz arkadaşlar.
Burada da gördüğünüz gibi sandıklar gözüküyor. Şuradaki sandık gördüğünüz gibi orada gözüküyor. Alt taraflara da bakalım.
Şöyle diğer taraflarda gözüküyor. Burada hiçbir şey yok olmadığı için şu an hani bunu görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi gizli sandık orada. Buradan da bakıp görebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, yakın yerleri görebilir. Aslında uzakları da gösteriyordu ama neden?
Yok, uzakları gösteriyor da burada maden yok. Normal e, şeyle kapladık ya biz orayı haritada. Kuars bloğu var ya full. O yüzden gözükmüyor. Madenler gözüküyor arkadaşlar. Boşluklar gözüküyor.
Ha sen şeyle mi girdin buraya ya?
Aha evet. Benim yaptığım map var ya o.
Ha, World Edit mi yaptın sen?
Aha, World Edit.
Ha, anladım.
Şimdi buradan da geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun altından nasıl geçiliyor? Yani şöyle duvarların kırmadan. Şimdi demirin altından da geçelim. Bu demirde biraz sorun yaşıyorum ben. Aslında en kolayı bu. Şöyle bir daha göstereyim. Ha evet oldu. Şimdi oldu.
Evet, bugün sizlere aynı zamanda bir sürprizim var arkadaşlar. Minecraft P Türkçe kanalında. Birazdan anlatırım onu da.
Aynen. Şimdi bunu da göstereyim. Bundan sonra da e, Nether'la ilgili bir şey var. Yani Nether'ın en alttaki ve yani Nether portalla ilgili.
Nether Portal. Portal mı?
Şimdi buraya nasıl ineceğiz?
Hayır, Nether Portal'da da bir değişiklik var çünkü. Bununla alakalı çünkü o da. O yüzden mi diyorsun?
Aynen.
Evet. Yani e, neyin neden değiştiğini aslında bu Ender incisiyle ortaya çıkan özellikler var arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi. Ca- cam camlı olan yerlerden de geçtik rahatça. Şimdi burada aslında şey vardı. E, Nether portala eskiden hani sallanarak giriyorduk. Hala Minecraft'ta öyledir zaten, sallanarak giriyorduk ya.
Evet, hani böyle ışınlanırken yavaş yavaş.
Bunu Pocket Edition'da on dört sıfırda direkt girmeyi ayarladılar. O yüzden hani yine de biz gösterelim. Girdiğinizde yani böyle beklememek için Ender Pearl'ı atıyorsunuz. Aynen bu şekilde direkt giriyor. Ama
Ya zaten Ender incisi geldiği için değişiklik oldu bunda.
aynen. Şimdi e, Nether'ın en üstünde ne var ona da bakalım arkadaşlar. Onu da göstereyim ben.
Onu onu kreat onu kreatiften gösterebiliyoruz zaten ya.
Aynen.
Hayır ama şeyde e, bunu yapamıyorsunuz. Yani normalde geçemezsiniz ya. Katman bloğu var çünkü orada.
Evet arkadaşlar, şimdi ise e, Nether blokta yani Nether portalda en üst katmanda hani Bedrock var ya, Bedrock'tan nasıl Survival modda çıkabiliriz, çıkabiliriz onu göstereceğim arkadaşlar.
Yalnız Survival mod diyorsun ama Survival modda nereden bulacak adam bunu?
Ya bu, bu muhakkak gelecek zaten. O zaman nasıl hani geldiğinde zaten arkadaşlar yaparlar bunu. Ben direkt şu anda gösteriyorum Ender incisi geldiği zaman. Şimdi burası arkadaşlar yüz yirmi sekiz katman, en fazla yüz yirmi sekiz oluyor. Buradan yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. En üstte de trapdoor koydum. Hani Ender incisini atarken yere düşmeyelim diye. Şimdi bunu koyduk. En üst tarafı da şuraya da Bedrock tarafına da bir adet yani şey atıyoruz. Merdiven atıp Ender incisini tam merdivenin üstüne koyuyoruz. Bir daha atıyoruz arkadaşlar. Tekrar bir daha atıyoruz. Ve en üst katmana böyle çıkıyoruz arkadaşlar. En üst katman gördüğünüz gibi böyle. Yani bundan sonra da yapabileceğiniz tek şey, ha biliyorsunuz burada zaten herhangi bir şey
Orayı biliyorduk zaten. Yo, ben gelen yorumları yazıyorum sana. Şunu da söylüyorum ya.
<laughs> anladım.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, e, bugünlük istersen bu kadar olsun. Sözü sana bırakıyorum tekrardan.
Evet arkadaşlar, bugün sürpriz Minecraft P Türkçe kanalında biraz sonra, daha hazırlamadım. on beş sıfır hakkında yeni bilgiler olacak. Minecraft Pocket Edition sıfır on beş sıfır hakkında bilgiler. Ama bu Ender incisi olayı yok. Yani sıfır on beşte ben beklemiyorum. Böyle bir şey açıklanmadı. Yani daha çok bekleriz. Ne zaman geleceğini ben size açıkça söyleyeyim. Bu End gelince büyük ihtimalle yani bunların hepsi açılacaktır arkadaşlar.
Yani
Normal bir şekilde oynayabileceğiz. Dediğim gibi bugün
bu arada E, Feature Unlocker'ı da söyle de tekrar nereden ineceğim.
Evet, e, yani bu Ender incisini nasıl bulacaksınız? Daha önce tanıtmıştık. Açıklamada link de var arkadaşlar. Oradan yükleyebilirsiniz. Tabii ki de yine Block Launcher yardımıyla. Dediğim gibi arkadaşlar mutlaka bir like bombası gelsin. Çünkü Minecraft P Türkçe sıfır on beş sıfırı yani hazırlayacağım şimdiden. Eğer fazla like gelirse tabii ki de en az şöyle bin beş yüz iki bin falan olsun ki ben de o videoyu hazırlayayım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.